Arkadaşlar bu tip sorularda kendimize bir x sayısı belirleyeceğiz. Mesela x eşittir. Ama x sayısı bu sayıdan bir eksik, bu sayıdan bir fazla olacak şekilde seçilmelidir bu tip sorularda. X'i biz 2002 olarak seçersek arkadaşlar 2001 nedir? X eksi 1'dir. 2003 nedir arkadaşlar? X artı 1'dir. Yani x eksi 1 çarpı x artı 1 işlemimiz neydi? Artı 1. X eksi 1 çarpı x artı 1 nedir arkadaşlar? X kare eksi 1'dir. Burada ne vardı bir de? Artı 1'imiz vardı. Eksi 1 ve artı 1 birbirini götürdü. Sonucumuz ne olacakmış arkadaşlar? X kare. X neydi? 2002. Yani cevabımız neymiş? C şıkkı. Matematikteki şu formül çok önemlidir arkadaşlar. Çarpanlara ayırmada x eksi y çarpı x artı y. Bunu yazarken o formülü kullandık arkadaşlar. 1'in karesi yine 1 olduğu için x kare eksi 1'in karesi x eksi 1 çarpı x artı 1'dir. Bu formül çok önemlidir. Mutlaka öğrenmeniz gerekir.